Tekne yapıyoruz. Pipetleri şu şekilde birleştirmem gerekiyor. Öncelikle şuralarını vererek kesiyorum. Şöyle bakalım. Burada dil çubuğuyla destek vermem gerekiyor. Kesiyorum. Paket lastiğini, tek paket lastiğini böyle eklersem bunun bükülmesine sebebiyet veririm. O yüzden paket lastiklerini birleştireceğim. Diyorum. Ve birbirine alıyorum. Evet, artık daha büyük bir paket lastiğim var. Ve umarım bükülmez. Evet, güzel oldu. Şimdi tam ortasına da yine bir dil çubuğu yerleştireceğim. Bu da suyun üzerine hareket etmesini sağlayacak. Lastiğin tam ortasına dil çubuğunu yapıştırıyorum. Yani hazır. Oluyorum. Yani aslında esnek bir cismi ne yapmış oluyorum? Sıkıştırmış oluyorum. Daha sonra bıraktığımda bu hareket etmeye başlayacak. Burada da artık enerjinin kinetik enerjiye dönüştüğünü gözlemlemiş olacağız. İyice sıkıştırayım. Gerçi kolum çok büyük değil ama daha büyük olsaydı daha ileriye giderdi. Azıcık gitmesi bizim için yeterli. Ve bırakıyorum. <laughs> Oldu. <laughs>